Gerçekten mükemmel ötesi oldu. İlk spreyle şunun arasındaki farka bakar mısınız ya? Lan bu kadar mı fark eder? Hileye yakın hassasiyet ayarları veriyorum. Merhaba canlar, yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, haliniz yerindedir. Bu videoda sizlere AKM için mükemmel hassasiyetler bulacağım. Biliyorum birçoğunuz AKM'yi kullanmıyorsunuz ama dediğim gibi bu videodan sonra kullanmaya başlayacaksınız. Şöyle her şeyi hazırladım zaten. Tek eksik var. Videoya like atmamışsın ve kanala henüz abone değilsin. Hızlıca gidip like'ını atıp kanala abone olursan çok çok sevinirim. Ve bildirimleri de açarsan bu gibi videolardan haberdar olursun. Ayrıca yorum atarak da videonun keşfedilmesine yardımcı olabilirsin. Şöyle kulaklığımızı bir takalım. Direkt lazerin hassasiyetiyle başlayalım abi. AKM zor bir silah biliyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü hiçbir detayı kaçırmayın ve size taktikler vereceğim. Yani bu düşük hassasiyetleri kullanmak zaten zor. Bunları kullanırken gereken birkaç taktik var. Çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben bilmeyenler için yine vereceğim. Hızlıca bir bakalım lazer hassasiyetimiz AKM'de kaçmış abi ve biz kaça düşüreceğiz? AKM'ye geçiyorum ve ateş etmeyi değiştireceğiz. Kamera ayarlarına dokunmayacağız. Onu tekrar söyleyeyim. Lazerde şu an 13'müş. Bir bakalım 13'ün spreyi nasıl? Ona göre değiştirelim diyecektim ki muhakkak değiştirmemiz lazım. 13'ü kaça düşürsem? AKM'ye geçmeyi de unutmayayım. 9'a çekelim. 9'da nasılmış? Şöyle hemen spreyimizi atıyorum. Bir şey diyeyim mi? Efsane oldu lan. Tek seferde mi bulduk bilmiyorum ama daha da düşürebiliriz. Bir araç takibi yapalım. Çok yüksek halen. Bence bunu bir 7'ye ya da 6'ya düşürelim. 6 yapacağım. 6'da nasıl bir spreyimiz var? Abi efsane oldu lan. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi oldu. Gerçekten lazeri şu an mükemmel. Tamamdır. Yani lazer hassasiyeti bu diyebiliriz. 6'dan daha da düşürürsek yani bu sefer ateş etme esnasında transfer yapamayız. Hiç uzatmadan lafı 2'ye geçeceğim. Bakalım şu anda 2'de kaç? Onu göreceğiz. Aradaki farkı anlayabilmek için yapıyorum bunu da. Şu anda 2x'te 9'muş abi. 9'daki spreyi bir görelim o zaman.
Abi çok sekiyor ya. Hani hakimiyeti ben kontrol etmeye çalışıyorum ama olmuyor 9'da. O zaman şunu bir düşürelim. 5 iyi midir? Ya da 4 yapacağım abi. 4. Bakalım 4'teyken nasıl bir şey olacak. Gerçekten mükemmel ötesi oldu. İlk spreyle şunun arasındaki farka bakar mısınız ya? Hile vermiyorum size. Hileye yakın hassasiyet ayarları veriyorum. Şimdi size bir taktik vermek istiyorum canlar. Düşük hassasiyetleri kullanması gerçekten zor zaten. Ve şöyle hatalar çokça yapılıyor. Etrafımda da görüyorum. Bilenleriniz kesin vardır. Yani e-sporcu arkadaşlarımız şimdi kalkıp yoruma yazmasın. Biz biliyoruz sen kime ne anlatıyorsun falan. Öyle adamlar çok biliyorsunuz siz de. Şurada bir düşman varken dürbünü kalkıp burada açmayın abi. Yani adamı şurada görüyorsunuz mesela. O an döndünüz. Şurada açıyorsunuz dürbünü. Hayır abi, adamın üstüne namluyu getirmeden dürbünü açmayın. Ya şuraya aç, yakınını aç yani. Anladın mı? En kötü. Şurada açma kardeşim. Buraya çevirene kadar zaten adam seni indirir. Her neyse 2x hassasiyetimizi bulduk. Şimdi 3'e bakalım abi. Şu anda 5'miş. Bakalım 5'teki spreyimiz ne durumda? İyi bir sprey atmaya çalışıyorum ama maalesef 5'te olmuyor. 5'ten düşüreceğim bayağı. Yani 2'ye kadar düşürmek istiyorum. Zaten vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi 4 yaparız, 3 yaparız. Aradaki farkı görebiliriz ama video çok uzun olur. O yüzden direkt 2'ye aldım. Yani nasıl desem bilmiyorum da efsane olmadı mı sizce de? Daha uzağa bir sprey atmak istiyorum 3x'teyken. Abi efsane. Umarım yani videoyu izliyorsunuzdur. Buraya kadar izlemişsinizdir ve bu ayarları gidip yapın. Diğer oyunculardan bir tık daha üste çıkacağınızdan emin olabilirsiniz. Şöyle geliyorum 4x. 4x'ten bir tık korksam da abi 4x'in spreyi AKM'de ve 762'de gerçekten çok zor. Şöyle yakına bir sprey denemek istiyorum. Yok abi, daha ilk mermilerden tutturamıyoruz bile. Şöyle bir bakalım 4'ün hassasiyet ayarı şu an kaçmış? 4'müş abi. Biz onu direkt 2'ye çekebiliriz bence. Lan bu kadar mı fark eder? 2 hassasiyet düşürdüm sadece. Şimdi uzağa bir deneyeceğim.
Abi süper. Diğer videoda da söyledim ama önceden hassasiyetleri bulup video çekmiyorum canlar. Sizin için birebir video esnasında ben de görüyorum hassasiyetleri. Bu yüzden şaşırıyorum. Yani 4x için daha nasıl bir hassasiyet bulabiliriz bilmiyorum. Şuraya bir deneyeceğim yine. Enfes. O zaman 6x'e geçelim abi hızlıca ve 6x bulacağımız son ayar olacak. Yani mousepad'in ta aşağısına kadar çektim neredeyse ama ona rağmen sekmesi çok fazla. 1 olmasına rağmen böyle sekiyorsa 6x'i 3'e çekmemiz gerekecek yani. Oyunda siz de bunu yapın. Yani iki videoyu şu an yan yana koyayım Allah aşkına. 6'daki ile 3'tekine bakar mısın? O zaman arkadaşlar 6x'i sadece yatarak kullanın. Yatarak kullanmazsanız çünkü çok iyi bir sprey çıkartamazsınız. Yani bu yatmış hali görüyorsunuz. Canlar izlemiş olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Bence mükemmel hassasiyet ayarları bulduk AKM için. İnşallah sizin de işinize yaramıştır. Videoya like atmayı unutmayın ve kanala halen abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ayrıca yorum atmanızı da çok çok istiyorum. Kaç kişiye yardımcı olabildik falan bunu öğrenmek istiyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şöyle sağa sola bir yere Instagram adresimi de koyacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.